Damardında başladık ilk oyunlarımıza. Alıp yerinde yıkadık düşünce kanayan kolumuzu. Kaya başından seyrederdik güneşin karşı tarlayla dansını. Yıllar bizden aldı o en güzel günlerimizi. Biz daha çocuktuk. İbrahim düzüne top koşturmaya gidilirdi. Düğün dernek kurulur, keşkek hoşaf yenilirdi. Büyüğümüze saygı gösterilir, küçüğümüze değer verilirdi. Ne oldu da unuttuk? Sanki unutur olduk adetlerimizi, oyunlarımızı ve kendimizi. Gene eskisi gibi birlik olsak ya, toplanıp harman yapsak, mısırı birlikte savursak, aynı halayda birlikte mendil sallasak, hopalıkta çay demleyip közüne patates gömsek, eskisi gibi gülsek, eğlensek ya. Çırban olup başarakta koşturmak varken, yukarı gölde kara dut toplamak varken, üzüm zamanı asma bahçelerine düşmek varken, neden vazgeçilsin ki köyden? Eski coşkuları, eski sevinçleri, eski dostlukları tekrardan yaşasak ya.